Güzel. Konuştuk seninle.
Küçük gel.
Gel küçük şunları çağır.
Küçük gel.
Sen neredensin amca?
Sen beni tanımadın.
Ben seni tanıyorum da sen kendini bir tanıt. Ballıklar mısın sen?
Ben Ergen'denim.
Ergen'densin.
Senle biz akraba değil miyiz?
Akrabayık değil mi?
Ha?
Konuştuyduk seninle, hatırladın mı beni?
Senle biz neden akrabayız? Yengem sizden.
Aynen tamam. Şu Sarıkaya'nın orada senden geçen sene konuştuyduk, hatırlıyor musun?
Yengem
Koyun fazlaydı o zaman, şimdi niye azalttın koyunu?
yüz koyuyoruz ha yine. Yeter.
Yüz koyun nerede burada? Yüz koyun yok burada. Ne arıyor yüz koyun?
Var. Var.
Peki şey veriyor musun sen kurbanlık veya efendim ataklık veriyor musun? Satıyor mu?
Zaten sattım kurbanlıklar.
Kalmadı benim de hiç.
Yok.
E bu koyunu da satmış. Yüz koyun var burada. Kaç koyun var?
yetmiş, seksen koyun var orada.
Sen, sen şimdi burası hangi yayladasın sen şimdi normalde hangi yaylada?
Ben aşağı yerledeyim. Aynı bu yerle bizim yerlemiz.
Küçük Geriş biliyorsun buraya. Ne buranın adı?
Küçük geliş.
Küçük Geriş. Ee, hangi ayda geldin buraya?
He?
Mesela hangi ayda çıkıyorsun yaylaya?
Ben Mayıs'ta geldim.
Mayıs'ta geldin. Ee, ne hangi aya kadar kalacaksın?
onuncuya kadar anca.
onuncu aydan sonra bu koyunları indireceksin aşağı. Ee, kış diye indiriyor öyle mi?
Evet, aşağı vermeyin.
Ee, kaç seneden beri yapıyorsun yaylacılığı?
Sen, ben yetmiş beş yaşındayım. yetmiş beş seneden beri ben yerledeyim.
Öyle bu yaylaya çıkıyorsun, Düzoba'ya çıkıyorsun.
Düzoba değil, küçük geliş.
Küçük Geriş maşallah.
Sen,
Koy, koyunu azaltmış önemli.
sen beni tanımadın.
Çok az.
Sen,
Tanımaz olur muyum ben seni tanıyorum. Sana tanıt kendini dedim. Tanıyorum ben seni. Çekim yapayım seni burada ben. Nasıl tanımam seni ben?
sen yengem sizden. Büyük yengem.
Hangi hangi büyük kim sen, hangisi o?
Ras. Dikşen Tevi Mehmet'in anası.
Ay tamam Dikçe.
He.
Dikçeleri sen tanır mısın?
Kadir. Kadir'in karısı.
Hmm.
Sin halas.
Tamam. Bu şey şey tamam.
Ümmi, Ümmiyen vardı.
Dikçeler vardır bir e, şöyle gidelim gel. Yürü hem koyunların yanına doğru gidelim. Bu e, dikçeler dikçeler şeyde de var sizin. İleride nerede orası?
Tütünlükte.
Ha, orada da var evet.
Orada tütünlükte.
Evet.
Ocaklar.
Ya, koyunun gerisi nerede? Burada yüz koyun yok ya.
doksan koyun var orada.
doksan. Burada var mı doksan koyun şimdi?
He.
Ay maşallah ya.
Hep toplu yengeme çok çok selam söyle.
Aleykümselam.
Allah razı olsun.
Aleykümselam.
O gelin aldı o.
Sana da kolay gelsin. Evet.
Yengemin akrabası o.
Yani biz akrabayız.
Gel, geleceğim.
Seninle bir de şurada yayın yaptık. Hatırlıyor musun? Konuştuk seninle.
Onun yanına bir geleceğim. Bir helallaşacağım bunlar.
Her zaman. Tamam. Tamam.
Necdet Hoca'ya gelin alın.
Tamam.
Necdet Hoca'ya otuz lira para verdim. Paranın para zamanında.
Destek çıktı.
O, Ya büyük babası şey diye Çerkez'de Kara Şevket.
Tamam.
Buna da okuya dedi. Buna para ver dedi. Köprünün başına otuz lira para verdi. O zaman altın gramı on liraydı.
Parayı geri aldın mı?
He? Ne alacağım?
Aldın mı parayı geri?
Yok.
Bağışladın yani.
Ha.
Allah Allah.
Ümmiyen bana sebep oldu. Gelini Ümmiye yaptı bana.
Ha, o da o yardımcı oldu sana değil mi?
Yardımcı oldu.
Çok güzel. Kaç yaşındasın?
yetmiş beş.
yetmiş beş yaşındasın. Bu koyunculuğu biliyorsun değil mi? Çok eskiden beri yaptığım bir iş.
Eskiden mi? Ta sıra birlikte dedemizin gününden beri. He.
Dedenden gelen bir şey.
He. Çerkez'de Kara Şevket demek dile kolaydı. Burada tabanca yakalandı. Hemen Şevket dayı bul. Tabancanın cebelinde. Asker yakalandı.
Kurtarıyordu yani.
He, kaçta kaldık?
Sen de yakalandın mı?
Abim yakalandı. Orada. İleri omuzda gitti. Şevket tanıyor musun? Tanıyormuş. Şevket gitti, tabanca aldı geldi.
Böyle sözü geçiyordu yani.
He, o da sözü geçiyordu. Allah mekanı cennet. Hepsi gittiler.
Amin. Amin gittiler.
He, biz, biz kaldık.
Evet, büyükler gitti. Maşallah. Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol.
Peki. Çerkezoğullarından Şeker Ağa'nın torunu.
Şeker Şeker Ağa torunusun sen.
Çerkezoğlu Adnan'ın oğluyum ben. Evet. Şeker Ağa.
Şeker Ağa havuz dayı vardı.
O amcam. Büyük amcamız.
Amcan oraya şeye koyunu koydu. Yemişkenine koyunu koydu.
Ha, meşhur bir çoban, çobandı o da.
Kar yağdı. He. O, koyunları koydu oraya.
Hafız çok iyi bir çoban.
Sen buraya niye koydun? Delek Osman vardı. Havuz dayı dedi. Koyunu oraya bıraktı. Benim karnım açtı. Ben ölüyorum dedi. Bana korum otu otu dedi. Otu kökünden sökmedi. Karda yağdı. Böyle kar var. Bana yemek yap, yemek yiyeceğim dedi. Hemen gel lan dedi. Yersin koyun dedi. Ama gittik yemek yedik.
O Havuz emmi mi dedi?
Ha, hani nerede?
Havuz, Çerkez Havuz mu dedi?
Ha. Ha. Ne var? Hani?
Tanıyorsun değil mi onları? Eski tanırsın değil mi?
Tanımam oğlum. Bu derdi ne kadar kestim bana?
Onlar da koyunculuk yapıyordu değil mi? Onlar da yapıyor.
Ha, ne kadar kestim vallahi.
İyi.
Ay.
İyi kolay gelsin. Ne diyelim? Görüşürüz inşallah. Hadi.
Can, canın sağlığı.
Hadi.
Ya orada madem orada tanıştık da aşağıda bir çay içerdik.
Çay her zaman seni, seni içeriz.
Bir çayı bıraksan bir yerler yoğurdu yerdik.
Ya her zaman yeriz.
Bir peynir yerdik.
İnşallah bir dahaki sefer.
Ha.
Geleceğim yana, tamam mı?
Ha, peynir yerdik.
Geleceğim, görüşeceğiz.
Yayla çökeli yerdik. Başka bir şey yok.
Tamam. İnşallah geleceğim yana.
Çay, çay mühim değil. Şimdi şimdi çay koca karılara hazırlık.
Elbette.
Bir çayım iç ya. Eski yemek yok.
O ona alışmışlar, öyle götürüyorlar.
Çayımı iç. Ha, bir çayım iç. Öyle bir şey yok.
Yaylada bir yoğurt yedireceksin adama de.
Ha, ha, yoğurt yersin.
Güzel bir yoğurt yemesin, soğuk suyunu içsin.
Ha, bu olur.
Doğru.
Bir peynir yersin.
Doğru söylüyorsun.
Bir çökelik yersin. Bu çayımı iç ya. Kolaylık.
Evet.
Hemen bir suyu koy. Kaynat. Yana iki bir püsküt müsküt bir şey tamam.
Oh.
Oo, Allah'ın selamet.
Salla geçsin de.
Ha. Ama aç ama tok belli değil.
Böyle sorun yok de.
Ha. Şimdi kardeşim işte böyle. Oldu, teşekkür ettim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Heh.
Hadi kolay gelsin.